Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Yıldırım. Diyarbakır'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum herkese. Bugün aslında eşim ve oğlum e, tarlaya gittiler. Ve bir baktım oğlum <laughs> ortalıkta kar, e, yok. Kayıplara karışmış arkadaşlar. Küçük oğlum Mirhan'ım. Şimdi onu aramaya çıkacağım, bakalım nereye gitmiş. Komşulara bakmaya gideceğim. Ve gitmişken köyü e, çekmemi isteyen köylülerim, e, gurbette yaşayan izleyicilerim köyü çekmemi istediler. Onu aramışken aynı zamanda videomu da çekeyim dedim. Şöyle arkadaşlar, bunlar bizim komşularımız. Dediğim gibi gurbette yaşayan köylülerimiz var. Ve uzun bir süredir köyü hiç görmemişler. Ve haliyle merak ediyorlar. Özlemişler. Ben de onlar için bu çekimi yapacağım. Şöyle bu bizim. Efendim. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi oğlum komşuya gelmiş. Emine. Zelo dedi Miro bizde değil. E ben de korktum. Aynen. Ee, ondan sonra baktım sen cevap vermeyince dedim dur gideyim. Gitmişken de biraz köyü çekeyim. Hatun demişti bana çek. He. O, o yüzden de he. Yok vallahi o Ehsan onlar bahçeye gitmiş tarlaya. O dediler ben gelene kadar şey yap. Bize bir evet <laughs> aynen. Aynen. O yüzden he? Yo, Zelal dışarıdaydı, onu çağırdım bir yarım saat önce. Çağırdım, dakikam yoktu, şeyi de arayayım, Zeynep'i de arayayım dedim. Belki oraya gitmiş.
Ha. O sonra zaten çağırdım çağırdım. Ses gitmedi, kimse çıkmadı. Ben tahmin ettim herkes içeride. Dedim dur ben gideyim en iyisi. Ne olur ne olmaz oğlumu biliyorsun. <laughs> Bir alıyor başını gidiyor bir yerlere. He tamam, çocuklar okula gitmemiş. He anladım. Tamam, iyi yapmışsın. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, burası bizim eski okulumuzda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an artık cami olmuş. Caminin evi şey pardon imamın evi olmuş bir tarafı. Bir tarafı da e, küçük bir cami, mescit diyelim öyle. Bu aşağıdaki tarafta bu kahverengiyle beyaz. O da e, yas yeri ve camidir aynı zamanda. Onda e, bizim bir köylümüz para toplayarak yaptırmış. O şekilde arkadaşlar. Hatun abla, bütün bunlar senin için. Bu da Pira Sebri'nin evidir. Melavceli'nin evidir. Onu da sana tanıtmak istiyorum. Söylemek istiyorum. Şu karşıdaki çatılı ev bu taraftaki e, Eşref'in evidir. Şu yukarıdaki e, Kerime ablanın evidir. Şuradaki Abi Mehmet'in evidir. Hepsini de sizlere göstermek istiyorum. Dediğim gibi burası artık cami. Birazcık bu tarafı da çekeyim. İnşallah bir gün aşağıya kadar da gidip çekim yaparım. Şöyle Hatun abla. Burası e, şu yeni yapılmış küçük ev. Baraka. O Amujna senin evidir. Onlar bu sene tadilat yaptılar. Geçen seneki depremden sonra tadilat yaptılar. Şu kırık dökük olan da sizindir. Umarım görmüşsündür. İnşallah bir gün yakın çekimde yapacağım. Ama şu an işim var. Dediğim gibi eşim tarlaya gitmiş. Ee, yemek yapmamı istedi. O yüzden şu karşıdaki evde e, Hacı Yusuf'un evidir. İki katlı yapmışlar. Şu önündeki de e, Ape Süleyman'ın evidir. Hatun abla, bunlar hep senin için. Bu şekilde bu tarafa da gidip biraz orayı da çekeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle evimizin aşağısını da göstereyim. İnşallah bir gün kısmet olur dediğim gibi. Burası Ape Ömer'in evidir.
Yani ev derken taş yığını işte. Hepsi yıkılmış. Şu karşı komşumuz e, Hali Hacı Kadri'nin evidir. O da bizim karşı komşumuz. Şurası da benim e, doğup büyüdüğüm ev. Annem gülün bahçesidir. Onların barakasının yeridir. Barakalarını yıkmışlar. E, şu an hiçbir şey kalmamış. Sadece bahçe e, ve dut ağaçları, incir ağaçları, badem ağaçları onlar var. Onun dışında orada hiçbir şey yok. Şu yukarıdaki arkadaşlar e, Hatiye Hale'nin evidir. Hale Hacı Feyzi'nin evidir. Yani dediğim gibi gurbette yaşayan akrabalarımız, arkadaşlarımız var. Onlar için çekiyoruz. Yani bu birazcık da özel çekim diyebilirim. Şu karşıdaki de e, iki katlı ev. Pira Hacı'nın evidir. Yeni yapılmış. E, iki yıldır oraya taşınmış. Orada oturuyor. Şu karşıdaki de Hacı Şakir'in evidir. Şu küçük baraka e, ön tarafı yeşil boyayla boyanmış. Ömer'in evidir. Hali Ömer'in evidir. O da bizim bir köylümüzdü. Yani köy çok değişmiş arkadaşlar. Eskisi gibi değil. Şu karşıda üç katlı ev. E, o da şeydi aslında e, Ehsan'ın evidir. O da yaptı. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Koronada vefat etti oğluyla beraber. Oğlu da gencecikti. Doğru düzgün oturamadılar. Şu an o ev boş maalesef. Kimse oturmuyor. Şu karşıdaki de bizim komşumuzun Hale Nizam'ın evidir. Onlar da eski evlerini kapatmışlar. Yeni evlerinde oturuyorlar artık. <clears throat> Şu karşıdaki evde arkadaşlar Hale Süleyman'ın evidir. Hatun abla senin amcanın evidir. Orayı da size göstereyim. Hepsi kırılmış, dökülmüş.
Ve şu da amcamın evidir. Ee, Medeni amcamın evidir. Kale Abdürzak onun evi. Şurası da benim rahmetli Abdullah amcamın barakasıdır. Ve onun yanında kendine iki katlı bir ev yapmış. Rabbim can sağlığıyla bitirmeyi ve oturmayı nasip etsin. Öyle arkadaşlar. Halil Nizamgül'de herhalde oğulları gelmiş. Yoksa onlar mı bilmiyorum açıkçası. Yanlış bilgi vermeyeyim. Hadır e, kavurma yapıyorlar sanırım. Bugün bayağı bir dışarıda dolanıyorlar. Şimdi eve doğru gidiyorum. Burası da arkadaşlar bizim e, köy köyde hastanemiz var. İnşallah bir gün oralara da gider çekerim. Bu yol oraya gidiyor. Allah'ın izniyle bir gün orayı da çekerim. Şimdi eve gideceğim. Bir tarifle tekrar karşınızda olacağım. Eşim ve oğlum tarladan gelene kadar o tarifimi de sizlerle paylaşmış olacağım inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eve geldim. Ve şimdi tatlımıza başlıyoruz. Bugün jindacığım yapacak sağ olsun. üç su bardağı şekerimizi e, kabımıza alıyoruz. Ve üç su bardağı da sıcak suyumuzu üzerine ekliyoruz. Bu şekilde öncelikle şerbetimizi sıcak suyla eritiyoruz. Kaynatmaya gerek duymuyoruz. Soğuk suda da yapabilirsiniz ama soğuk suda daha geç şeker eridiği için ben kaynar suyu tercih ettim. Evet arkadaşlar, şerbetimiz eridi. Böyle köşeye alıyoruz. Evet arkadaşlar, jindacığım e, tarife başladı. Öncelikle bir adet yumurtamızı içine ekledik. Bir su bardağı yoğurdumuzu ekledik. Bir su bardağı sıvı yağımızı ekledik.
Bir vanilyamızı bir de kabartma tozumuzu ekliyoruz. Ve karıştırmaya başlıyoruz. Unumuzu da ekledik ve gerisini yavaş yavaş ekliyoruz. üç su bardağı unumuzu ekledik arkadaşlar. Jindacım yapmaya başladı. Bugün tamamıyla ona bırakıyorum. Bu tarif benim kuşum yapacak. Benim cindacım sağ olsun. Jinda. Evet arkadaşlar, cindacım e, tatlısını yapmaya başladı. Hamurunu yoğurdu. Ve şimdi şeklini vermeye başladı. Evet arkadaşlar, tatlım e, artık kızardı ve ben fırından daha yeni çıkardım. Şerbetimi de önceden zaten hazırlamıştım. Birkaç damla limon ekledim. Onu çekmeyi unuttum arkadaşlar. Ve şimdi şerbetimizi üzerine ilave ediyoruz.
Eşim de oğlum da ikisi de şerbetli tatlılar seviyorlar. Onlar için yapıyoruz. Yoksa ben hiç sevmem yani kendilerini. Bir tadına bakarım o kadar yani. Onun dışında şerbetli tatlıları sevmiyorum ama onlar sevdiği için onlar için yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlımız artık hazır. Ağızda dağılan gerçekten çok güzel bir tatlı oldu. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Da karşınızda da bir tane çıkarayım arkadaşlar. Hiç dağılmadı. Biz birazcık şekil vermeliydik. Unuttuk. O şekli vermedik. Ama tadı gerçekten çok güzel. Yarım saate yapabileceğiniz e, aparatif bir tarif. Malzemeleri de çok gitmiyor. Size tavsiye ediyorum. Gerçekten tadını çok beğendim.
Evet, yani Almanlar aslında çok pragmatik insanlar.
Evet arkadaşlar, çayımızı demlemiştik daha önce.
Köylüsü de, e, üniversitedeki profesörü de ve gerçek yani hükümetin bundan yüzde yüz geri, geri adım atma ihtimali çok düşük, çok zayıf.
Gördüğünüz gibi oğlum uyumuş.
O yüzden e, dediğim gibi biz onlar sesimizi duyuncaya kadar belki bu e, dizel dediğimiz mazot sübvansiyonundan, mazot desteğini belki bir yere adım atmayacaklar ama başka bir sübvansiyonla ortadan kalkan bu e, desteği yerine başka bir alternatif getirebilme ihtimalleri var.
Kızım mayışmış. <laughs> Oğlum yüzünü kapatmış. Onlar tarladan gelmiş. Eşim de gördüğünüz gibi uyumuş. Umarım bana kızmaz. Ee, çay istemişti. Ben tarladan gelene kadar çayım hazır olsun, tatlım hazır olsun demişti.
E, gördüğünüz gibi traktörler var.
Biz hazır ettik ama kendisi hazır değil.
Traktörler Almanya'ya birçok eyaletinden buraya geldiler.
Onu ne yapacağız bilmiyorum.
Plakalarından bunu anlayabiliriz. Kuzey Ren-Vestfalya'dan,
Bakalım.
Oldu mu saat oldu.
Bavyera eyaletinden, Schleswig-Holstein'den gelen çok sayıda traktör var.
Çayımızı dolduruyoruz.
Ve traktörlerin arkasında römorku görüyorsun Ümit. Ee, bugün biraz önce e, polis merkezinde yapmış olduğum görüşmede traktörlerin girişinde herhangi bir engelleme olmadığını, sadece arkasında
Onlara tatlı getirdim. Kendime de böyle incir ve kuru üzüm getirdim.
yola dökebilecekleri ihtimalleri olan traktörleri durdurduklarını ve onları
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonunda tülbentimi yapabildim. Ee, en son annem buradayken bu tülbente başlamıştım. Herhalde
Yine o güzel gelmiş ya, eline sağlık.
iki buçuk ay oldu. İki buçuk ay oldu arkadaşlar. Maalesef daha sadece bir tarafını bitirdim. Dün gece bitirdim. O da misafirliğe gitmiştik. Orada çok şükür sonunda bitirebildim. En son bu tülbentimi daha önce beni izleyenler bilir. Bu tülbentimi başlayacağımı söylemiştim. Bir akrabamıza yapacağımızı söylemiştim. Ve bu son halini de sizlere göstermek istedim. Özellikle daha önceki abonelerime göstermek istedim. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.